Merhaba, iyi akşamlar. NETAŞ günlük grafik çoktur bakmadık diye hatırlıyorum NETAŞ'a da. Dönüp kontrol etmedim ama düşen bir trendi hala devam ettiriyor NETAŞ. Henüz kırmadı. Aşağıda da 8.94 desteği, 18.94 desteği var. Yani 18.94 olarak da alabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. 19 olarak da alabilirsiniz. Çok da bir fark yok yani. Orası da kırdığı dirençti zaten. 18.94. Dolayısıyla iki yönlü de alınabilir. Herkesin yani kimisi birkaç kuruş avans vermeyi uygun bulur, kimisi bulmaz. <clears throat> Genel olarak ama 19 diyebiliriz. Şunu bir kaldıralım. Zaten oradan bir Fibo çizgisi geçiyor. Şimdi kısa vadede bir yükselişi de söz konusuydu Netaş'ın. Bu yükseliş yani şöyle şu trendten bahsediyorum. Bunu çizelim. Mesela bugün için 20 lira 12 kuruş, hadi yarın için 20 lira 16 kuruş veya 20 lira 10 kuruş civarı diyebilirsiniz pratik olması açısından. Şöyle bir trendi var. İçine girdi bu hareket alanının. İşte altını üstüne vura vura yani kırmadıkça aşağı tarafı veya yukarı tarafı devam edecek gibi gözüküyor bu iş. Dolayısıyla yani yukarıda 21.5'un üstünde kapanışlar hafta itibariyle söylüyorum. Yani 22 Aralık mı hafta sonu? 23 Aralık itibariyle. 21.50 diyelim ya, 21.50'nin üstünde diyelim. Şurayı da bir tepe olduğunu varsayarsak ki öyle olması muhtemeldir, 21.44. Biz burada 21.50 diyelim. 21.50'nin üstüne kapanışlar olumlu bir şey bırakır, iz bırakır NETAŞ'ta hafta itibariyle. Tabi aşağı kırılırsa şu alan o zaman yani çok kısacıysanız bir 19.80 desteğine bakmak gerekir. Yani burada 19.80 desteği önemli, bakın. Grafiğin şu kısmını açalım. Şöyle gösterelim. Hadi biraz daha aşağıda avans verelim. Şu sağdaki küçük fitili de alalım. Ne yaptı? Tabi 19.80. Yani 19.80'den şöyle büyüteyim de ben de şey yapamıyorum. Tam yerleştiremiyorum. Trend çizgilerini küçük kullanacağım. Önemli. Yani kırılım halinde 19.80 bir belki yani hafif bir yatay alana da işaret edebilir. Tabi 19.80 kırılırsa biraz önce söylediğim gibi 19'a doğru bir hareket beklenebilir. Yani genel olarak Netaş'ta durum bu. Şurası şu trend gösterdiğim yani bu 20-30'lardan falan ya da hafta kapanışı itibariyle tekrar söylersem 20-60'tan aşağı düşmediği zaman hafta kapanışı itibariyle söylüyorum, cuma itibariyle bu trendde kırılmaz. Şurada artık zamansallık bizi 1 Ocağa götürür.
Yani 1 Ocak, 2 Ocak ya da 4 Ocak diyelim. Yani 1 Ocak'ta zaten seans yok da 4 Ocak günü ne tarafa kırılırsa o tarafa doğru da bir miktar fiyat hareketi bekleriz. Şu an RSI kendi ortalamasının desteğini alıyor diyelim. Yani 20-30 puan çok önemli değil. Henüz aşağı bir yön tam olarak vermemiş. MACD'de büyüteyim de denge. Yani hafif histogram yeşil. Hala hafif yeşilliğini koruyor histogram. Bir aşağı yön kırmamış ama bir tane daha siyah mum olursa o da hafifçe aşağı bir yön gösteriyor olacak. Kesişimi yapacak büyük ihtimal. Bunun dışında NETAŞ için söylenecek bir şey yok. Özel bir mum formasyonu da burada yok. Yani şu daralma burada yönü biraz olsa, yani biraz ne kadar olacağını bilemeyiz tabii. Yani aşağı kırar, döner 19'dan gelir, bir daha dener şey. Onu söylüyorum yani majör olarak bu 19 önemli. Trend desteğini, düşen trendi tekrar direncini tekrar deneyebilir. Nerede yakalarsa. Ama ne tarafa kırarsa şurayı yukarıda veya aşağıda o tarafa doğru bir miktar hareket beklenir. Yukarı hareket hani olur ya, yarın yarına bakarız bakamayız. Hafta sonuna kadar kalkar, düşen trendi kırar. O zaman da bu 22.14'ün üstüne çıkılması gerekir. Yani 22.14'ün üstüne yeni bir tepe yaparsa o zaman deriz ki ha bu trend tamam artık kırıldı. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.